Okay.
Günaydın herkese. Saç baş darmadağın <laughs> bir halde. Günaydın. Kendimi zor kaldırdım. Okul tatili olduğu zaman gerçekten daha zor kalkıyorum. Çünkü şey var. E, geç yatıyorum. Nasıl diyorum yarın okul yok. Hani wow, bir saatte kalkmak zorunda değiliz. Zaten Deniz'de ben uyandırdığım için her zaman. Ama yani çok yorgunum. Geç yatmamaya çalışıyorum. Yapamıyorum yani. <laughs> Evet, bu şekilde açmak istemezdim ama yorgunluğum. Yapacak bir şey yok. Yani insanlar bazen yorgun da olabiliyorlar. E, mutsuz da olabiliyorlar. Mutsuz değilim. Çok şükür mutsuz değilim. Ama biraz azıcık yorgunluk var. Ama bu haftanın son vlogu galiba. Birkaç gün dinleneceğim. Ondan sonra tekrar aynı saatlerde devam edeceğiz. Kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Aslında ben çok böyle aman aman bir şeyler yemek istemiyorum. Yani Deniz'e yumurta yumurta bir şeyler yapacağım da kendime yapmayacağım. Ee, ben müsli yiyeceğim ya. Geçenlerde bir müsli aldım. Acayip hoşuma gitti. Ama granola ile müslinin arasındaki fark ne hiçbir fikrim yok. Ama müsli çok güzeldi. İçerisinde işte kuru meyveler, işte e, fındıklar, fıstıklar falan filan vardı. Çok güzeldi. Efendim?
I really need some help right now, Mummy.
Neden?
I have water.
Dur geliyorum. Denizde harıl harıl
I'm not very good at keeping bowls, little bowls full of too much water still.
yerler su mu oldu? Ha?
What, what, what?
Deniz harıl harıl şu anda e, Barbie'sinin küvetini doldurmakla meşgul. Bir tane leğen buldu. Onun içine su dolduruyor. Ne oldu? Seni anlatıyorum.
Ah.
Evet. Ee, bugün dışarı çıkmak istiyoruz. Saat e, saat neydi? Hava durumu aslında soğuk. Yani dün de birazcık kar yağdı. Yani tut, tutan bir kar değil ama kar yağdı. Ee, soğuk aslında hava, yani üç derece falan gösteriyor. En fazla yediye falan çıkıyor herhalde ama yine de biz dışarı çıkmak istiyoruz. Az da olsa bir gezelim. Nasıl yemek de yapmayacağım akşam için. Dünden e, yayla çorbası yapmıştım yarmadan. Yanında da kavurmalı pilav vardı, pirinç pilavı. Onlar duruyor daha, yani hepsi bitmedi. Onları yeriz. Ee, kahvaltıyı bir yapalım. Benim bir duşa girmem lazım. Saçlarımı görüyorsunuz. Biraz yıkamayayım.
Şey yapıyor, hemen turunculaşıyor. Bir mavi şampuanla bir yıkamam lazım saçlarımı. Yani şey değil, kirli değil saçlarım ama e, bir mavi şampuanla bir geçmem lazım üstünden, yoksa böyle turuncu turuncu duruyor. Onu ayarlayacağım. Bir banyo yapayım. Sonra dışarı çıkalım. Deniz'in bisikletinin tekeri şişirmesi lazım da e, galiba şeyi bozmuşlar. Teker şişirme yerine. Benim her zaman gittiğim yere. Başka bir yere bir götüreyim. Olmazsa bisikleti götürelim. Bilmiyorum, Deniz şu an pateni sürmek istiyor ama şu bisikletten de ben bir kurtulmak istiyorum açıkçası. Çünkü e, bayağı eskidi bisiklet. Hani bunu da öğrensin de öyle bunu yok edelim, kaldıralım istiyorum. Onun içindir ki bisiklete zorlayacağız Deniz'i, bakalım. Yemeğim böyle. Bence aşırı lezzetli yalnız var. Ben normalde böyle çok fazla hani kahvaltılık gevrek sevmem de bu bayağı güzel. <laughs> Tuz var yanında da tuz koymadım tabii ki de.
Uh, one here.
Deniz.
Yes.
Yemeğini yer misin aşkım? Deniz de meşgul yani. Bir yandan yemek yemeye çalışıyor. Bir yandan kedisini yapıyor. Bakabilir miyiz bir?
Mm-hmm. Ta-da!
Wow, çok güzel görünüyor. Hop. Amanın. <laughs> Çok güzel olmuş anneciğim. Hadi bir tane zeytin, bir tane yumurta at ağzına. Hadi bakalım.
Hem de içine şeyler koyabilirsin.
Hı hı. Hem de içi boş.
Tada!
Kutu gibi kullanabiliyorsun.
Hem de bu anahtarı koyacağım.
Bunlar Lego Dots'muş bu arada. Geçen görmüştürsünüz. E, hediye olarak gelmişti.
Hı hı.
Güzelmiş bunlar bayağı.
Evet.
Hadi at bir tane. At bir tane ağzına göreyim bir. Bir, iki, üç, dört.
Hı.
Ne oldu? Ha, tuz atmadın. Ama sana şey mi? Zaten zeytinde de tuz var ya. Hiç gerek yok.
Hı hı.
Tamam.
Hı.
<laughs>
Yummy.
Aferin sana.
Daha bir türlü hazırlanıp çıkamadık. Çamaşırlarla uğraşıyorum şimdi. Deniz Hanım paten istiyormuş. Bisikleti istemiyor. Bisikleti zaten bir türlü ısınamadı. Pateni çok e, denemek, öğrenmek istiyor. Pateni alacağız bakalım. Ee, sahil tarafında düz bir yol var. Büyük ihtimal oraya gideriz. Orada sürer. Yani en düz şu anda aklıma orası geldi yani. Bakalım. Öyle. Aslında bir posta daha çamaşır atacaktım ama vakit kalmadı. Şey yaparım olmazsa hazırlarım. Gelince asarım. Çünkü daha asılacak çok yer kalacak yani eminim. Bakalım.
Mark with letters on it.
Ha. Ha, marketin şeysi ismi.
Yeah.
Deniz Hanım patenini aldı, gidiyoruz bakalım.
Place near Randall Park.
Hava öyle şey değil, çok rüzgarlı değil ama soğuk yani, hissediyorum soğuğu.
Mummy, can I keep my roller skates underneath my seat?
Efendim anneciğim. Olur. Şuradan bir açsan mı acaba? <laughs>
Oh, so you have to do it two times.
Tabii ki de. Kilidi açmadan kapıyı nasıl açacaksın?
Hey, look, I left my chocolate from Little Grace.
E, evet.
There's two pink ones and one, um, and one.
Atla. Arabayı uzak bir yere park ettik çünkü sahilde sadece bir saat park etme hakkımız var. O yüzden uzun kal- kalabiliriz.
Mummy, Mummy,
O yüzden uzağa park ettim arabayı. Efendim annem?
we drove for a long time. We drove for a very short time, actually.
Nasıl? Nasıl yani?
We drove all the way to our house, to the road near Daddy's cafe. Then we went here, we parked here, and now we're just walking.
Evet.
That was pretty quick.
<laughs> Hızlıyız değil mi bugün? Çok hızlıyız.
Yeah.
Sorma. Geç çıktık ya. Bir türlü çıkamadık.
I can't see faster than you.
Denize hızlı geliyor işte bunlar.
Called ski walking.
Hadi kızım, hadi kızım. Üzerini giyin kızım.
It's called ski walking.
Diye diye. Ha?
It's called ski walking.
Bekle, sakın bensiz geçme karşıya. Biraz daha ilerle. Aa bak, arabayı ne güzel şey yapmışlar.
Mummy, wouldn't it be fun if that bit was a slide?
Şey değil miydi bu? Family Guy değil miydi bu?
Mummy, wouldn't it be fun if that bit was a slide?
Efendim?
Evet.
We'd race down like this.
E, anneciğim gel karşıya geçelim.
Okay.
Gel gel gel.
Wait for me!
Deniz elinde çöpler var. Arabadaki bütün çöpleri boşalttırdım Deniz Hanım'a.
Mummy, I think the box is gonna open up.
Ha.
Look.
Yok anneciğim ben tutuyorum onu, sen merak etme.
Okay.
Ee, az evvel arabayı gördük ya bu arada.
That's the...
Ee, genelde burada böyle inşaat işçilerinin falan arabalarında, vanlarında falan böyle çok fazla şey oluyor. Ee, karakter takıyorlar böyle. Çok hoş oluyor. Hani Disney'den falan olsun. Buzz Lightyear görmüştüm galiba bir tane. Ondan sonra Woody vardı galiba. Emin değilim ama birkaç tane gördüm yani öyle. Burada seviyorlar ya böyle arabalarına aksesuar. Ama arabanın önüne takıyorlar. Ya önüne ya arkasına. Çok güzel oluyor. Dikkat et. Yalnız banyoda yaptım ya, biraz üşüdüm <laughs> şu anda. Deli miyim neyim ya? Niye banyo yaptıysam?
Mummy!
Efendim?
Come. You're not allowed to go there if you don't do this. Otherwise, electric eels will bite you.
Ne, ben mi yapacağım? Ben de yapayım. Tamam dur, ben de ben de yapayım.
No, I have to do it.
Acayip seksek oynarım.
It's not.
Dur şuradan başlayalım.
You need to start from the jumping place.
Nereden başlayalım?
Here.
Öyle mi?
You have to jump on top of the line.
Jump.
Yeah.
<laughs> Çantayla çok zor oluyor.
Jump onto that one, that one, that one.
Geç.
And jump this one. Walk.
Dur.
For this you have to walk.
Oh. Tamam.
Stop. You need a hop.
Tamam hadi çabuk. O ayaklarını gösteriyor bak, böyle yapacak mısın? Bir, iki.
Run.
Sol, sol, sağ, sağ, run.
You have to run. Wait. Hip, hip, jump.
Tamam.
Running hop.
Bunny hop.
Boing, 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 boing. Stop. Now you need to do hopscotch.
Bitti.
One, two, one, two, hopscotch, hop. And that's it. That's cheating.
Bitti.
Eve geldik. Ha?
Can I please have some of that sea salt crisp?
Sea salt crisp. Ama birazdan yemek yiyeceğiz.
Oh,
Hmm. Ha, baba geldi.
my tummy's grumbling.
Biz eve geldik. Orhan da şimdi geldi.
Please, mommy, please, please.
Arkamızdan gelmiş.
Programı unutmuşsunuz.
Pig.
Yemedi. Ben de dolaba koydum ki kötü olmasın.
That is a dingo. That's a dingo with no shoes at all. Bare feet.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Deniz bence ilk denemesine göre gayet iyiydi. Ee, mesela ilk bir şey aldığımız zaman normalde böyle hiç çok ister ama yapmak istemez. Ama bunu böyle ısrarla çok istiyorum, çok istiyorum diyordu. Haklıymış çocuk. Yani ilk seferde gayet iyi yaptı. Ee, çok güzel balansını da koruyabildi. Yani her ne kadar dört tekerli de olsa, hani, e, ikisi yan yana da olsa ben denedim. <laughs> Gerçekten balans zor oluyor. Ben bunu daha önce hiç denememiştim. Yani bu tarz bir pateni. Düz olanlarını denemiştim. Bence onlar bir tık daha iyi. Yani daha kolay gibi geldi bana, bilmiyorum. Bu bayağı bir, e, beni zorladı açıkçası. Gerçi kaymayalı da yıllar oldu. Ama ilk seferi için Deniz'in bence fena değildi. Yani bayağı bir şeyler öğrendi. Artık pratik yapa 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 daha güzel olacak inşallah. Öyle şimdi, e, yemeği hazırlıyorum. Ben ısıtıyorum yemekleri. Belim büküldü. <laughs> Şuraya eğileceğim diye. Yemeği ısıtayım, sofrayı hazırlayayım. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim biz. Ayın on ikisi pazartesi mi?
Galiba.
Hmm.
on üçü oruç şeysi on ikisi pazartesi.
Aynen. Ee, pazartesi İngiltere inşallah açılıyor. Yani kafeler haricinde, kafeler ve restoranlar haricinde çoğu yer açılıyor artık. İşte havuzlar olsun, e, mağazalar olsun özellikle açılıyor hepsi. Bakalım İnşallah biz de normale dönebileceğiz.
Kafeler, restoranlar açılmıyor.
Nasıl?
Kafeler, restoranlar hariç.
Dedim ya.
Dedim değil mi? Dedim. Dedim herhalde. Evet evet, kafe ve restoranlar açılmıyor. Onlar Mayıs'ın kaçında açılacak?
Bahçesi olanlar açabiliyor sadece.
He, bahçesi olanlar açabiliyormuş ama bahçesi olmayanlar açamıyor. Yine hala e, take away, hmm, e, paket, paket servisi olacak. Mayıs'ın kaç?
On
on yedisinde. Mayıs'ın on yedisinde de kafeler ve restoranlarda açılacak. Artık inşallah Orhan bizi yemeğe götürür. Vallahi çok istiyorum böyle bir restoranda oturup yemek yemeyi, gerçekten çok özledim. İnşallah gerçekten normale dönüyoruz. Çok iyi olacak. Özledik yani. Ee, kaç aydır karantinadayız. Christmas bitti. Hatta Christmas'ta da vardı değil mi?
Christmas'tan önceydi.
Önceydi bir de. Oo, Christmas'tan önceydi yani.
beş Kasım'da. beş Kasım'dan beş Aralık'a kadar kapanmaya gittiler.
Hı.
Sonuçta sözde beş Aralık'ta açılacaktı. Ama beş Aralık'ta tam kapanmaya gittiler.
Evet. Biz Aralık'tan beri bu haldeyiz. Vallahi çok sıkıldık yani artık. Bu arada bu sene tatilleri bilmiyorum nasıl yapacaklar da az tatil yapabilirlermiş okullarda. Doğru mu o haber? Yani öyle olabilirmiş. Yani normalde mesela beş altı hafta tatil varsa belki iki haftayı belki üç haftayı falan düşürecekler ki millet şeye gitmesin. Eee, başka yerlere gitmesinler. Paralarını başka memleketlerde harcamasınlar.
Bro!
Spray!
<laughs>
Birbirinize mi spreyliyorsunuz?
Su değil mi içindeki?
Yeah, it's playing water.
Yok.
Yok.
<laughs> Çamaşır suyu koydu.
Yeah. No!
Şaka yapıyorum, şaka.
It's not.
Spray!
Uh-oh.
Nereye gitti ya? Alamadım şunu.
<laughs> Right here.
Spray!
You're spraying yourself.
Spray!
Let's see who can get the spray first.
Dem artık.
Sorry, let's see who can get the spray first. Whoever gets the spray, you get to spray me if you get the spray.
Ne? Yeah, where is the countdown?
Oh. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Count it. Yep, you get to spray me. <laughs> I spray myself.
Ağzına sıkma Deniz.
Kızım, bugün Türkçe bir kitap okuyacağız. Deniz, Deniz Kızı'nı okumak istiyor. Yani ben okuyacağım daha doğrusu. Bu arada Deniz dün kendi kendine yattı. İnşallah bugün de kendi kendine yatacak. Artık bu saatten sonra yani altı yaşında olduğu için artık kendi kendine yatabilir diye düşünüyorum. Değil mi anneciğim?
Uh-huh.
Ama şaka maka altıya girdi Deniz. Yani e, bayağı bir değişiklikler oldu Deniz'de. Çok iyi gidiyor. Evet, başlayalım mı? Hadi bakalım. Yat bakalım. De
Deniz Kızı. Bugün Deniz Kızı okuyacağız. Hem de benim adım Deniz var burada.
Evet, dün Deniz bunu kendisi e, şu, şu hikayeyi okumuştuk. Orada dedi ki anne burada benim adım yazıyor. Dedim kızım çünkü burada Deniz Kızı yazıyor. Ha dedi. O zaman dedi yarın dedi bu hikayeyi okuyalım. Biz de bu hikayeyi okuyacağız. Ee, hikaye başlamadan önce bugünlük de videomuzun sonuna geldik değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, bugün de videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Haftaya görüşürüz o zaman. Bay bay. Denizler Kralı'nın birbirinden güzel dört tane deniz kızı varmış. Deniz kızlarının on altı yaşından önce denizin üzerine çıkmaları yasakmış. Küçük deniz kızı ise henüz on beş yaşındaymış. Ablaları denizin üzerine çıktığı halde o hiç çıkamamış. on altı yaşına basacağı günü sabırsızlıkla bekliyormuş.